Kitap Cafe bu hafta Aile Düşerken kitabının yazarı Profesör Doktor Ergün Yıldırım'ı ağırlıyor.
Ee, uzun süre Türkiye'de devam eden bir tartışma içinde düşünülerek yazılan makalelerden oluşuyor. Türkiye'de bildiğiniz gibi e, kadın etrafında, toplumsal cinsiyet etrafında ve İstanbul Sözleşmesi etrafında çok ciddi tartışmalar var, e, konuşmalar var. Ailenin yok olduğu, bittiği, dönüştüğü şeklinde yine e, önemli kaygılar bulunuyor. E, ben de bu e, süreç içinde yaşayan, bunu düşünen ve ayrıca aile üzerinde duran bir sosyolog olarak e, bunları gözlemledim. Bunlarla ilgili zaman zaman okumalar yaptım ve sonra e, düşüncelerimi daha köşe yazısı formatıyla yazdım. Sonra Yeni Şafak gazetesine yazdığım bu yazıların hakikaten önemli bir içeriğe, değere sahip olduğunu düşündüm. Bunları tekrar gözden geçirerek bir kitap haline getirdim ve bu tartışmalara ışık tutan, onlara belli bir konuda açıklama getiren ve yardımcı olabilen bir kitap olacağını düşündüm. Kitabın içeriği yoğun olarak aslında e, aile etrafında ailenin dönüşümü, modernleşmeyle beraber, kapitalistleşmeyle beraber aile nasıl dönüşüyor ve yine kadın, kadınlık halleri, işte Türk kültüründe hatun diyoruz, avrat diyoruz. Bu modernleşmeyle birlikte nasıl bir kültürel dönüşüme uğradı? Şehirleşerek nasıl bir yön değişimini yaşıyor? Erkek üzerinde durdum. Hakikaten bir toplumsal cinsiyet olarak erkek, e, erkeğin başına neler geliyor modernleşmeyle birlikte, şehirleşmeyle birlikte? Ve yine e, toplumsal cinsiyet eşitliği kavramı nedir? Bunun kökenleri, bunun sosyolojideki anlamı ve Türk toplumuna yansıması, Müslüman bir topluma aksedişi e, nasıl bir anlam üzerine oturuyor? Hem bunları tanıtan, çeşitli açıklamalarda bulunan, gözlemlerde bulunan ve e, objektif sosyolojik veriler ortaya koyan ama aynı zamanda bunları eleştiren, bunları tartışan, bunları sorgulayan bir içeriğe sahip. Bunlara hemen teslim olan değil, bunları sorgulayarak e, bu değişmeler ve bu yeni durumlar bir takım olumsuz e, sonuçlara yol açıyorsa bunlarla hesaplaşmaya da çağıran bir içeriğe sahip. E, ve bunu yaparken de hem Kendi kültürümüzden e, ilham alan bir veçesi var kitabın. Türk toplumunda, Müslüman toplumunda e, aile, kadın, cinsiyet kültüründen ilham almaya çalışıyor. E, ayrıca e, felsefe ve sosyoloji müktesebatından da yararlanmaya çalışıyor.
Yazar kitabında cinsiyet, kadın ve aile etrafında yaşanan kültürel ve bilişsel dönüşümleri anlatıyor.
Bizim her şeyi Türkiye'de kutuplaştırdığımız gibi aile meselesini de anlamak ve çözmek için kutuplaşmamamız gerekiyor. Özellikle muhafazakar kesim de burada bir handikapla yüz yüze, aile üzerinde bir kutuplaşma pratiğiyle karşı karşıya. Bunu aşmak gerekiyor. Bu bizim meselemiz. Bunu görmek, buna sahip çıkmak, farklı görüşler varsa birbirine saygı duyarak, birbirini dinleyerek sonuca doğru yürümek daha doğru.
Aile Düşerken kitabı Erkam Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı. Sefa Kaplan'ın hazırladığı Okurunun yazarı, yazarın kalem oynattığı tüm türleri kapsayan bir seçki ortaya koyarak Adalet Ağaoğlu edebiyatına parlak bir ışık tutuyor. Romanları, hikayeleri, denemeleri, oyunları ve hatta şiirlerinden seçilmiş örnekleri bir araya getirirken, edebiyatımızın en güçlü kalemlerinden birinin edebi yolculuğunu izleme fırsatı veriyor. Sinema ve Sosyoloji kitabı, sosyoloji üzerine yapılan seminerler üzerine hazırlandı. Editörlüğünü Mehmet Emin Balcı'nın yaptığı kitap, Alfa Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı.